Diyor.
Son dönemde herkesin kulağında bir kulaklık müzik dinliyor. Ancak kulaklıkla yüksek tonda müzik dinlemek işitme kaybına sebep olabiliyor. Özellikle gençlerin kulaklarından hiç ayırmadıkları kulaklıklar sağlık açısından büyük bir tehdit.
Müzik ruhun gıdasıdır. Ancak kulaklıkla ve yüksek sesle dinlenen müzik aynı zamanda sağlığımızın da bir düşmanı.
Bu iç kulak için oldukça rahatsız edici bir durumdur. İç kulağın hassas olan duyu sinirlerini bu yüksek şiddetteki ses travmatize etmektedir ve buradaki duyu hücreleri hasarlanmaktadır.
Aslında bu gerçeğin neredeyse herkes farkında. Ancak pek ciddiye alan yok.
Zararlı olduğunun farkında mısınız kulaklıkla müzik dinlemenin?
Evet, zararlı. Ama yani zaten çoğu şey zararlı olduğu için fazla önemsemeye gerek yok.
Farkındayım da yani insan ister istemez yolda canı sıkılıyor falan, müzik dinleyesi geliyor. Biraz da sesli olunca iyi oluyor yani.
Bu arada dünyaya da kendilerini kapatıyorlar. Öyle ki yüksek sesle müzik dinledikleri için kendilerine seslenildiğini bile fark etmiyorlar.
Beyefendi bakar mısınız? Pardon bir saniye. Pardon, pardon. <laughs> Duymuyor musunuz?
Buyurun. Yok, duymuyorum.
Neden?
Son ses dinliyordum da onun için müziği.
Gençler uyarıları dinledikten sonra yine kulaklıkları takıp son ses müzik dinlemeye devam ettiler.
Ama müziğin zevki de o şekilde çıkıyor. Yani dinledi, dinliyorsan eğer yüksek sesle dinleyeceksin.
Kulaklığın uzun süreli takılı olması enfeksiyonlarla da sağlığı tehdit ediyor.
Uzun süreli yüksek sese maruziyet iç kulaktaki duyu hücrelerini hasarlayarak kalıcı kulak çınlamalarına ve işitme azlığına sebep olabilir. Fakat müzik dinlemeden kulağına kulaklık takıp örneğin gece sabaha kadar bu kulaklıkla uyuyan kişilerde de iç kulakta hasar olmasa da dış kulak yolunun pH'ını ve nemini, ortamını bozduğu için dış kulak yolunda tekrarlayan dış kulak yolu iltihapları ortaya çıkarabilir.
Kısa bir aramız var. Bu aranın ardından yeniden birlikte olacağız.